Selamünaleyküm.
Rahmetli Erbakan Hoca Efendi'nin oğlu Fatih Erbakan Efendi.
Selamünaleyküm.
Sizi ziyarete geldi.
Tabii oradan bakıyorlar. Doğru.
Bu Fatih Erbakan kardeşimizin arkadaşları, dava arkadaşları. Dua edin bu kardeşlerimize de.
İnşallah, inşallah.
Erbakan Vakfı kurdular. O çatının altında toplanıp hizmetlerine devam ediyorlar inşallah. Hizmetleri için dua edin efendim.
Hocam bize dua buyurun inşallah. Dualarınıza muhtacız.
İnşallah.
İnşallah her zaman biz de size dua ediyoruz. Gönlümüz, kalbimiz hep sizinle birlikte. İnşallah dualarınızla daha da iyi olacak her şey. Her gün böyle yoğun ziyaretçi oluyor mu?
Her gün böyle ziyaretçi var.
Yani
Çok kalabalık ziyaretçiler geliyor. Tabi bu ziyaret alanı olmadığı için efendi yoruluyor. 3-4 saat sürüyor. Hem ziyaretçilerin abdest alma yerleri falan yok.
tabii.
Çok kalabalık, binlerce insan geliyor.
Tabii evet, gördük biz de.
Şimdi izin vermiyorlar. Biraz zorluk çıkarıyorlar buraya. O konuda da çok böyle üzüntü halindeyiz. Yani bu yere, bu kültürel yere bu şekilde bu dünyaca meşhur bir zat, Türkiye'ye, dünyaya hizmetleri olmuş bir zatı böyle davranmaları, bu insanların sokakta kalmaları bizi gerçekten üzüyor.
Ya.
Efendi Hazretlerimiz ayıp şey yaptı dedi, yani burayı yıkanlar için yıkan ayıp yaptı dedi.
Ya.
Evet.
Hakikaten öyle.
Çok gördünüz siz de, insanlar çok muzdarip gelmişler, dışarılarda bekliyorlar. Yerleri yıkık halde bekliyor. Üzüntülü bir durum tabii. Böyle olmamasıydı.
Dur, evet. Tabii. Böyle olmaması lazımdı, evet.
Bu kadar yerler varken buraya niye böyle baskı yapıldı? O çok üzdü bizi. Bu vatanına, millete bu kadar hizmet eden bir zata yapılmaması lazımdı.
Tabii. Tabii. Tabii.
Olayları başka yerlere çektiler. Kendilerini haklı çıkarmak için işte kaçaktı, şuydu, buydu. Yani üzüntülü bir durum yani. Bu Efendi Hazretleri gibi bir zata uygun değildi evin etrafına.
Tabii.
Bu kadar vatandaş geliyor buraya. Bir kültürel bir hizmette bakabilirdik buna. Yani
Yani Türkiye'nin yarısı kaçak zaten.
tabii.
İstanbul'un yarıdan çoğu kaçak.
Böyle ona çektiler. Kaçaklık değildi yani.
Ya.
Yukarıdan bir emirle yıktılar.
Tabii.
Üzdü bizi çok yani.
Tabii.
Üzüldük yani. Efendi de o konuda üzüldü.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Yani vatanımız, devletimiz sağ olsun.
Evet. Olmasaydı iyi olurdu. Hakikaten biz de üzüldük.
Allah razı olsun.
Amin. Bugün çok da yoğun. Daha da fazla yormayalım bence.
Evet. Estağfurullah, Allah razı olsun.
Sağ olsun tabii biz hep oturmak isteriz ama daha fazla vaktini alıp yormayalım. İnşallah müsaade isteyelim.
Rahmetli Erbakan Hoca'nın oğlu müsaade istiyor Fatih Bey efendim.
Dualarınızı bekliyoruz inşallah.
Dualarınızı bekliyoruz diyor efendim.
Allah'a emanet olun inşallah.